Bekle ne gelin.
Adam buraya bana bak.
Bin bin bin. Bin.
Lan kaç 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 kaç.
Eğer Eren senin kulağınız.
Kanka.
Bin diyorum ama. Bin defa ya. Bin diyorum kanka. Neyi duymuyorsun anlamıyorum ki.
Silah var mı?
Ulan eline silah nereye kızı var Eren? Ya beni çıldırtma ha. Şaka sana bak.
Thank you.
E öldük burada.
Kanka açıyorum da bin şey yap da nereden bileyim
Ne diyor ama?
adam buraya bakıyor.
Benim yerim çok güzel. Hatta şu tokiler de alsak daha iyi olur.
Help! Marked a location.
Kal orada kal kal orada kal. Orada kal. Böyle iş.
Aha adam geliyor lan bizim buraya.
Neyle geliyor?
Bırak. Bırakma. En son çekelim, bırakma kanka.
Thank you.
Kal orada. Alana öyle bunlara kill verme.
Help!
Aynen kardeşim. Öyle alana. Eren sen alan. Helal bravo. Lan alana gitseydin bari ya.